Böyle gündemde olmak isterdim dedi.
İsterdim gerçekten. Çok isterdim.
Fakat bazı isimler var.
Değer vermiyorlar mı?
Gündemde olmanın yolunu, hani bir heykelciyi kaldırmanın yolunu başka türlü bulmaya çalışıyorlar. Altın Kelebek'ten bahsediyorduk sen gelmeden önce.
Ah.
Yıl 2011, Gülşen'le o zaman da bir kelebek kazanmıştık.
Evet.
Ödül töreninde tıpkı bu sefer olduğu gibi Tarkan sahnedeydi ve gündeme gelmek isteyen bir isim aniden sahneye fırladı. Bakın neler oldu. Tarkan o günden sonra <coughs> hiçbir törene hiçbir şekilde katılmayacağını açıklamak durumunda kalmıştı. Neyse daha sonra yeminini bozdu ama o görüntüyü bir hatırlayalım.
Yüreğimden çıkardım attığın kör kurşunu.
Tarkan! Evet.
İyi geceler, sevgiler.
Çok çok teşekkür ederiz. Biraz bırakmayalım. Biraz bırakmayalım seni.
Beyaz, sen de güzel bir adamsın ama bu adam başka bir şey.
Evet. Bir mikrofonu açabilir miyiz Tuğba Hanım'ın mikrofonunu?
Evet. Herkese iyi akşamlar. Nasılsın? Hülya Avşar'ın yerine bir soru sormak istiyorum.
Mikrofonu bir...
Çok tartışıldı çünkü. Hatta ben bu konuyla ilgili yorum yaptım.
Bunu kullanabilirsin.
Öncelikle merhaba. Neden okul yaptırmadın?
Evet, neden okul yaptırmadın diye bir soru geldi.
Bence hiç gerek yok yaptırmana da cevap ver diye hazır burada.
Ben yaptırdıklarımı çok anlatmayı da sevmem aslında.
Evet.
Herkes biliyor, bilen biliyor. Bence böyle şeylerden zaten fazla söz edilmemeli.
Evet. Hı hı.
Ben de Tarkan'ın müthiş...
Böbürlenen zaten küçülür daha. O yüzden yorum yapmak istemiyorum.
Hayır ben zaten... Hayır, zaten senin tarafındanım.
Zaten burada bunu tartışmanın da bir anlamı yok bence.
Yalnızca herkes duysun istiyorum.
Bu bir ödül töreni. Ne yapıyoruz biz? Ne yapıyoruz? Bu bir ödül töreni.
Evet. Tuğba İkinci'ye teşekkür ederiz.
Bunları mı konuşacağız burada?
Sağ olasın. Tuğba'cığım çok teşekkür ederiz.
En çok düet yapmak istediğim sanatçısınız inşallah.
Evet, en kısa zamanda bir Tuğba Ekinci Tarkan düeti bekliyoruz. Tarkan'cığım görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Evet.
Ve bu korsan gösterinin ardından Tarkan bir karar aldı. Altın Kelebek'e katılmama kararı almıştı. Neyse ki arkadaşlarımız <clears throat> ikna ettiler ve o gece sahneye çıktı. 5 yıl aradan sonra çıktı sahneye Tarkan.
Evet. Sonra da zaten sadece Altın Kelebek değil, hiçbir ödül törenine ya da hiçbir organizasyona katılmama kararı <laughs> almıştı. Ama Tuğba Ekinci'nin de gerçekten yaptığına bakın. Yani hani insan izlerken bir kez daha sinirleniyor.
Ama peki bu acaba Tuğba'nın bir işini, lafını kesiyorum.
Canlı yayında
Aslına bakarsan çok yaramadı.
İşine yaramış mıdır?
Çok yaramadı.
hiçbir şekilde yaramadı.
Böyle şeyler işe yaramıyor.
Yaramadı.
Yaramaz.
Evet.
Bunlar saygınlık kazandırmıyor.
Sen söylüyorsun işte tokat hikayesi sana bir şey kattı mı?
Bunlar saygınlık kazandırmıyor. Hayır, tokat beni alıp da bir star yapmadı
Tabii.
Yok.
tabii ki. Gereksiz insanlar şak şak yaptı. Yani ben de hala ne kadar yanlış bir şey aslında yaptığımı o zaman düşünmüyordum, şimdi düşünüyorum.
Evet.
Tabii ki böyle şeyler şık değil ama sansasyonel bir takım olaylar Bu tip şeyler insana saygınlık kazandırmıyor ve bence saygınlık her şeyden önemli.
Tabii ki.
Her şeyden önemli.
Kısa sürede konuşuluyorsun, gündeme geliyorsun ama onun etkisi en fazla 48 saat.
O kadar.
Ondan sonra da sen saygınlığını kaybettiğinle kalıyorsun.
O kadar.
Zaten şu durumda Tarkan'a böyle bir şey yapmak Tarkan'ın yıldızlarını, pullarını koparmaz, götürmez.
6 yıl sonra böyle Ahde Vefa ile ilgili o şarkılardan söylemişti. Onları da getirelim arkadaşlar. Altın Kelebek'ten gelirse çok iyi. Heh, geldi mi?
Ay ne kadar yakışıklı,
Verelim sesi de.
Evet, evet.
nasıl? Maşallah.
Geniş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve arkasında güneş doğmayan büyük kapıdan geçince başlayacak bitmeyen sükunlu gece. Gruba karşı bu son bahçelerde keyfince. Ah, ya aşk içinde harap ol, ya şevk içinde gönül.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani
İnsan Müge yaş aldıkça daha yakışıklı, daha karizmatik olur mu?
44 yaşında.
İnanılmaz.
5 yıl önceki görüntüyü getirelim Altın Kelebek. 5 yıl sonra ikisini yan yana koyalım. Çok daha iyi gözüküyor.
Mesela ben Tarkan gibi bir erkekle gerçekten evlenmek isterdim.
Hayatım tek değilsin tabii ki. <laughs> Yani birçok kişi onunla evlenmek.
Yani. <laughs> İsterdim. Ya öyle bir eşim olsun isterdim.
Evet.
Çok naif ve kadın ruhundan çok iyi anlayan bir erkek bence.
Evet.
Geldi mi? Ekrana getirebiliyor muyuz ikisini de?
Getirelim eski yeni görüntüleri ama şöyle bir şey, sen eski yeni görüntülerine bak ya da ben eski yeni görüntülerimize bakalım. İnsan eğer güzel yaş alıyorsanız, kendinize iyi bakıyorsanız gençlik görüntülerinizden daha iyi olabiliyorsunuz. Bir de Tarkan kendini sadece fizik değil, <clears throat> kafa, sanat, kültür, birikim her açıdan yükseliyor yani.
Müge bir de şöyle oluyor.
Ve farkında mısınız? Hiç kimseyle polemiği yok.
Hiç kimseye.
Kimseyi kırmıyor.
Evet, evet, evet.
Pamuk gibi, Sibel Can gibi. Sibel Can da çok pamuk.
Sibel Can'ın da enerjisi öyledir, evet.
Ya bir şey söyleyeceğim. Tuğba Ekinci'yi bir kenara bırakıyorum. Hülya Avşar'ın 1 metrelik adam Oryantal Asena gibisin, şöyle kıvırıyorsun, böyle kıvırıyorsun.
Çok ayıp öyle şeyler ya.
Sözlerine bile cevap vermedi Tarkan.
Dava da açmadı.
Ne dava açtı ne cevap verdi.
Pamuk yürekli bir çocuk. Aynen.
Evet.
Pamuk yani.
Çünkü enerjisini öyle şeylerle düşürmek istemiyor.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Bu enerjiye çok inanan birisi. Hani bazı...
Beyaz var arkadaşlar ekranda, yok mu <laughs> Tarkan'ın yakını? Tamam, beyazımız da çok yakışıklı ama
Ha, beyaz o zamanlar biraz daha formdaymış.
bak giyimi, kuşamı, her şey değişmiş.
Evet.
İnsan yaş aldıkça hani sana ne yakışacak daha iyi biliyorsun.
Evet.
Bir de gene de Tuğba'nın elini sıkıyor, gene centilmenlik
Aa,
Aa, tabii ki.
yapıyor.
tabii
Helal
Tabii ki.
espri yapıyor, yüzü
olsun.
Kesinlikle.
gülüyor.
Tabii. Zeki Müren'den kalan bir saygınlık var ya. Rahmetli Zeki Müren hem gazetecilerle hem kendisini yerden yere vuranlarla, eleştirenlerle, sevenlerle hep aynı samimiyeti, aynı saygıyı, aynı mesafeyi korurmuş.
Naif, hep naif, evet.
Onun mirasını almış yürütüyor.
Evet, kesinlikle doğru.
Evet. Ekranların en güzel kadınlarından